Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink Dünya Turu konserlerinin birinde kızlar sahnede performans sergilerken Lisa fanlarla sohbet etmek için sahnenin ön kısmına doğru geliyor ve en ön sıralardan bir izleyiciye baktığında kendisini görüyor. Kıyafeti, saçı, tarzıyla Lisa'yı andıran fanı fark eden Lisa şok oluyor. O görüntülere bakalım. Gerçekten fan çok şanslı. Lisa'ya kendini fark ettirmiş ve Lisa'yı şaşırtmış. Normalde çoğu fan kendilerini idollere benzetmeye çalışıyorlar. Demek ki bu fan kendini Lisa'ya çok benzettirmiş ya da doğuştan biraz Lisa'yı andırıyormuş ki Lisa da onu fark etmiş. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.